Tuğba Hanım, makyaj mı yapıyorsunuz?
Hayır, aynaya bakıyorum.
İyi hadi bakalım o zaman biz şöyle şöyle bir video çekelim bakalım. Burası neresi?
Bir saniye.
İğrenç bir sandalyem var ya. Burada önemli problemlerden bir tanesi rüzgar. Acaba şu anda şiddetli rüzgar var mı? Yazıklar olsun, şuna iki tane pofuduk alamadık. Hamilton Park burası değil mi? New Jersey'de New York manzaralı, size Empire State arkaya koydum. Öyle. Hatta sen bir bir x'e kadar çıkıp bir genel manzarayı gösterebilirsin insanlara. Burada şimdi evlilik değerlendirmesi yapacağız.
Çıkıyorum şu anda, hissediyor musun?
Yok öyle.
bir x.
bir x mi?
O kadar depolama alanım yok.
Evliliğin zaten en önemli problemlerinden biriyle başlayabiliriz o zaman.
<laughs>
Kaç x'tesin şu an?
bir.
bir x'te misin? Bir de sıfır beşe dön. Tamamen arkayı göster. Hey o, bizi görebiliyor musunuz? Şimdi evlilik değerlendirmesi yapıyoruz. Tekrar üç x'e dönebilirsin.
Ops. Evet, tamam. Şu an üç x.
Şu anda evliliğimizin kaçıncı ayında olduğumuzu söyle bakalım bana hadi.
on bir.
on bir ay bitmiş.
Tam bugün.
Bana sorsan var ya dokuz ay falan derdim ha. on bir ay ne abi?
Aa.
Önümüzdeki ay evlilik yıl dönümü kutluyoruz.
Aa, tebrik ederim.
Tebrik başka, ben çak yaptım. Bak bu çakları anlamıyorsun. Evlilikteki en önemli problemlerden biri bu. Peki evliliği değerlendir on bir ayını.
on bir ayım su gibi.
on bir ayın sultan...
<laughs>
Su gibi geçti hakikaten ya.
Su gibi geçti. Klasik olacak ama çok güzeldi senle. Acısıyla tatlısıyla diyeceğim. Çok acı tatmadım ya. Sadece işte dönemsel, hormonsal şeyler bazen büyüyor falan.
<laughs>
Onun dışında çok şükür acımız çok yok. Tatlı tatlı günler gittikçe tatlılaşacak inşallah. Hep öyle dua ediyorum. Böyle. Sen ne düşünüyorsun?
Ben rüzgar hakkında düşündüm az önce. Sen konuşurken acaba girdi mi diye de. Peki bir canlı yayında bir deneme yapabilir miyim ben? Bu rüzgardan. Bakalım şu an rüzgar var mıydı? Ve ben bu geçici taktiği uygularsam ne kadar çözülecek? Tamam mı? Ben mikrofonu içeri alıyorum abi. Yani tişörtümün içine.
Çok önemli şeyler söyleyeceksin galiba.
Yo, hiç öyle aklımda bir şey yok. Sen baştan beri öyle zannediyorsun da manzara çok güzel olduğu için ben bir şey yapayım dedim.
Evlilik mi teklif edeceksin diyeceğim.
<laughs>
Et, ettin zaten. <laughs>
Sende de mikrofonu şöyle. Tamam, mikrofonları içeri aldım. Bakalım şu an koruyacak mı rüzgardan, ne kadar koruyacak? O şu an rüzgar
Benimkinden şu an asla ses gelmiyordur ya.
geliyordur ya inşallah. Bence evlilik çok güzeldi. <laughs> Ya evlilik çok güzel tabii ki.
Bu kadar.
Ya iki kişi anlaştıktan sonra zaman zaman problemler olabiliyor tabii ki. Ben bunların çoğunu kadınların ne döngüsüydü o?
Menstrual kan falan diyorsun ya.
Kadınların mens döngüsü var ve bu inanılmaz bir olay. <laughs> Benim bundan pek çok bir haberim yoktu. Yani çok enteresan bir dönem hakikaten. Bunun üstüne ayrıntılı konuşmak lazım bence.
Tabii ben onu ayrı bir...
Orada kadınların hassasiyeti artıyor, duygusallığı çok artıyor. Dolayısıyla ne oldu lan şimdi diyor erkekler mesela o dönemde. Ama kadınlar çoktan bir şeyi çok kızmış oluyor falan.
Geçip gidiyor.
Oğlum ne oldu şu an? <laughs> Erkek kendini yiyor erkek.
Geç.
Lan ne yaptım ben şimdi? Oğlum ne yaptım? Ne oldu? Mesela şu an bunu mens döngüsünü bilenler bunu anlıyor mesela şu an. Abi kafayı yiyeceğim, ben hiçbir şey yapmadım. Ne oldu? Ne falan. Halbuki orada birkaç ay sonra anlıyorsun ki bu döngü muhabbetinden konu tamamen hormonlarla alakalı.
Ya o kadar, o kadar da hiçbir şey yapmadım diyemezsiniz.
<laughs>
Normalde yaptığınız bir şeydir. Onu normalde tolere edebiliyoruzdur ama o dönemlerde tolere edemiyoruzdur.
Evet. Örnek üzerinden bilmiyorum, aklıma gelen şu an net bir şey var <laughs> aslında da. Neyse gerek yok. Onun dışında bunlar, ben şöyle değerlendiriyorum bunu da, yani evliliğin bu mesela otuz günün içinde bir gün, hatta altmış günün içinde bir gün falan oluyor. Bir tanesi daha hafif, bir tanesi daha ağır geçebiliyor falan. Bu da işte o genel şeyin değerini, ilişkinin, o mutluluğun, o aşkın değerini anlamak için hayatın içine konulan zıtlar gibi bunun da içine konulmuş bir zıt olarak düşünüyorum ben ve gerçekten de anlıyoruz. Yani iki kişinin çok keyifli bir şekilde bir arada takılması ve birbirine karşı sürekli enerji saçması çok değerli bir olay.
Ve sürekli her zaman olmuyor.
O altmışta bir her zaman ol, ya bu zaten bu arada her zaman full olmuyor ama en zıttını da böyle altmış günde bir, doksan günde bir görerek bunun değerini daha iyi anlıyoruz.
Çok dalgalı. Hop hop.
Onun dışında öyle. Biz buraya vergisiz laptop almak için geldik. Bu bahaneyle bir gezelim dedik. Vergiden kıstığımız parayı gezmeye vermiş olacağız böylece.
Evlilik, evlilik değerlendirme videosu bir aya falan önümüzde.
Daha daha sağlam bir şey yapılır. Evet, bu sadece bu manzaraya özgü.
Aynen. Hatta ben şunu düşünüyorum. Bu ne evliliği ya üçte biraz sert konuları konuşmuştuk ya. Baktım o konuları şu an tekrar o videoyu izleye, izlerken kendimizi kayda alıp analiz edebiliriz. Birbirimize karşı argümanlar şu an. Üstünde kocaman karınca geziyor. Bana atma, bana atma.
Yok gücüm yok, korkma.
Bana atıyor ya.
Sana atmıyorum ya. Burası güzel manzara ama değil mi? Burası hala tam keşfedilmemiş. Ben buraya ta iki bin on birlerde. <laughs> Abi burası niye bu kadar sakin ya?
Nasıl keşfedilmem?
Gerçi akşam oldukça biraz doldu şimdi de. Buraya akşam çaylarıyla da geliyor insanlar benim bildiğim. Çok güzel bir <coughs> iyi yaşa senin tabii şeyin bahar alerjin başladı.
Özür dilerim.
Çok güzel bir sigara çay yapmalık bir yer burası açıkçası. Yani burada sigarayı kesinlikle özendirmek istemem.
Aynen ya.
Asla sigara bağımlısı olmayın. Ben sigara bağımlısı değilim. Tuğba sigara bağımlısı değil. Ama kırk yılın başı bir kere bir keyif sigarasından da hiçbir şey olmaz, onu da söyleyeyim.
Okey. E tabii canım, doktorlar bile onu diyor artık.
O burada içilebilir. Ama ben onu da şu anda tercih etmiyoruz. Çünkü Galatasaray'ın şampiyonluğuyla alakalı benim bir adağım var.
Ya arkadaş adak adamış ya.
<laughs> Galatasaray puan kaybetmediği sürece keyif sigarası bile yok.
Galatasaray söz konusu.
Galatasaray da en son puanı zannediyorum bin dokuz yüz doksan altıda kaybetti yani. Okan Buruk takımın başına geldiğinden beri bayağı bir süredir puan kaybetmiyoruz. Rabbime şükürler olsun. Şu anda şampiyonluğa çok yakınız. Eğer çok büyük bir sürpriz olmamışsa şu anda bundan üç hafta sonra altı puan öndeyiz. Fatih Karagümrük'te çok zor bir maçımız var. Her şeye rağmen Levent Mercan maçı çirkinleştirdi ve oyuncularımıza kırmızı kart göstermeye çalıştırdı mı acaba? Çok merak ediyorum. üç gün sonra maç. Yakınız şampiyonluğa ama hiçbir şey net değil hala. Hiçbir şey belli olmaz. Fatih Karagümrük düşme hattında bir yenilirsin, bir de Fener'e yenilirsin. Geride kalırsın. Bu işler belli olmaz.
Tamam.
Bu analizde yaptık.
New York analizi sana soracağım. Daha yaptıramıyoruz çünkü New York'un içine girmedik. Bir tane Airbnb bulduk bugün son son. Yarın New York'un içine girmeye çalışacağız.
Aynen. Gösterdik onları zaten. Her şey son anda oldu. Dedik kervan yolda düzülür. Ya dün akşam birden haberimiz oldu. Laptopun geldiğine dair. O yüzden daha benim evdeki bulaşığım duruyor, düşün yani.
Evet, bir anda yola çıktık. Normalde yirmi Mayıs'ta hazır olacak diye gösteriyordu Apple. Önce on üç Mayıs'a çekti ve bir gün önceden de hayır on üç Mayıs değil şu anda hazır dedi.
Güzel ya, ben spontane şeyleri severim.
Peki başka böyle juicy soruların var mı cevaplayabileceğimiz? Amerika zor mu sana sürekli gelen? İngilizce öğreniyorsun. Yok ya vallahi var ya kırk yıllık yerlisi gibi takılıyor burada.
Ya. Bak çünkü sen varsın yanımda.
O yüzden mi kolay? Yok ya, evli olanlar da çok zorlanabiliyor.
Evet.
Yani sen şu an biraz mütevazilik yapıyorsun anlıyorum ama onun da elbet etkisi var. Ama gene de evli olanlar da çok özlem duyabiliyor gurbet falan.
Ya özlem falan,
Sen böyle rahat uyum sağlayabilen ve
gurbet falan psikolojisine girmedim ya aynen.
girmeyen birisin. Aynen.
Çünkü ne bileyim her şey aynı burada da var işte. Bir ailenle falan görüşemiyorsun. Onlarla zaten WhatsApp'tan görüşüyorsun yani. Hayat çok gelişti arkadaşlar. Yani gelirken şaşırıp duruyoruz.
Aa, zaten konuştuk ama değil mi Apple Vision Pro'yu? Ya Apple Vision Pro için bırak MacBook almayı, Apple Vision Pro'yu denemek için bile değerli bu yolculuk.
Ya onun
Hoş diyeceksin ki Albany'de Apple Store yok mu? Var ama onun için gidemezdik. Denk geldi bir deneyelim dedik. Meğer denemek böyle bir şeymiş. Apple gelip denemek isteyenlere bir sunum hazırlıyor.
event gibi aynen.
Her event gibi bir kişiyi ayarlıyor sana. on beş dakikalık bir sunum var. Hangi uygulamalara gireceğiniz belli. Önceden üç D görüntüler, gerçek special görüntüler ayarlanmış falan. İnanılmaz bir deneyim. Şok oldum.
Gördüler zaten videolarımızı az önce.
Videoları gördüler ama o şeyi asla göremeyecekler. Çünkü ben de Apple Vision Pro'yu deneyen insanları izlemiştim ama bu başka bir deneyim.
Tabii.
Ya normal bir görüntüyü görmekten, şu andaki görüntüyü görmekten yüzde üç dört falan fark var. Orada çözünürlük, çok ufak bir çözünürlük farkı var. Bak en ufak rakamları abartmıyorum, emin ol.
Gerçekten aynen öyle.
İnanılmaz bir gerçeklik algısı. Tamamen her şey gerçek. Stadyumdan maçın içinde bir gol izledik.
Of, orası çok iyiydi ya.
Abi kombineler artık Apple Vision Pro'dan satılacak. üç D kameralar bir an önce kurulması lazım. Ya var ya.
Apple mağazasında gol diye bağırdım ya.
otuz, otuz iki, otuz iki yaşında olduğuma biraz üzüldüm yani. Şu anda on yaşlarında falan olmak isterdim. Ve bu tekne sorunları var. Çok ağır. Hala çalışmamalar var falan ama iki nesil, üç nesil sonra bu cihazın devamı ve tabii ki daha görüntüler gelmesi lazım. Bir kere üç D kameraların kurulması lazım, çekimler yapılması lazım falan. Yani konu seninle alakası değil.
Ki şimdi bile çok güzel bu arada.
Uygulamaların gelmesi lazım ona uygun falan. Ama inanılmaz bir paralel gerçeklik yani. Ve her şey üç boyutlu. Şu anki görüntüden ve şu anki ortamı yaşamaktan hiçbir farkı yok neredeyse. O Black Mirror'daki, Black Mirror'daki her şey sonuna kadar yaşanacak gibi duruyor önümüzdeki beş on yılda.
Black Mirror bölümü. Adamlar kaç sene önce çekti onu?
Bayağı önce çekmişlerdi.
Yeni sayılır. Abi ben bu kadar gerçeklik algısı oluşturulabileceğini düşünmüyordum. Gözümde gerçek görmenin değeri düştü ya. Aa, görmek böyle bir şey.
Aa.
Yani bir yandan teknoloji de yükseltebilirsin. Ulan teknoloji nerelere geldi diyebilirsin. Ama bir yandan gerçek görmek ve gerçek algı dediğimiz şeyin çok da abartılacak bir şey olmayacağını fark ettim. Gerçekliğin de aynı şekilde. Sadece bizim göz yeteneklerimiz değil. Lan gerçeklik dediğin nedir ki falan oluyorsun. Çok fazla şey hayal ettirir, insanın vizyonunu genişletir. Şu deneme bile o yüzden diyorum benim için çok değerliydi. Yani bir yandan hafif böyle dini sos da verirsek hayatın geçiciliğini ve gerçekliğin çok da üzerine pek bir şey bina edemeyeceğin bir şey olduğunu anlıyorsun.
Aynen.
Ve bu cennet cehennem gibi anlatıların da öyle çok uçuk kaçık şeyler olmadığını da çok rahat anlıyorsun. Ya bir anda sanal ama her şeyin gerçeğe çok benzediği bir aleme girdik. Orada bir aile vardı. Birinin doğum gününü kutladık. Çocuklar falan. Masanın bu tarafında sen varsın, o tarafında çocuklar. Ve gerçeklik algısı, derinlikler falan kusursuz yani.
Şu ipin üstünde yürüyen kadınla mesela burun burunaydım falan. Biri konser verdi, hatırlıyorsun değil mi? Bir kadın.
Evet.
Onunla çok yakındım.
Birisi ipin üstünde yürüdü dağlarda, denizin içinde köpek balığı bana doğru geldi. Var mıydı onlarda sen?
Evet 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 aynı şeyde.
Korktum böyle bir sevecektim bir ara. Ne yapıyorum ben o falan oldum. Sesler çok üç boyutlu şekilde net değil ama onu vermişler. Sanki gerçek ses duyuyorsun gibi ama üç kulaklık olmamasına rağmen onu ayarlamışlar.
Sesler çok iyiydi ya. Kulaklık yok.
Sesi de o şekilde üç boyutlu, sanki gerçekten duyuyormuşsun gibi gerçek üç boyutlu ortamda ve o da üç nesil sonra, dört nesil sonra çok daha iyi olacaktır, emin ol. Dolayısıyla bu bu dünyaymış, öbür dünyaymış, simülasyonmuş, gerçekmiş, gerçekmiş, sanalmış, bu kelimelerin birbirinden çok da farkının ne olduğunu tam tarif edemeyeceğimizi gösteren bize bir deneyim oldu bence. Yani abi bundan sonra bu dünya bitmiş, cennet başlamış. Bu hiç uçuk kaçık bir fikir değil yani.
Aynen bu bana
Zaten şu anda oluyor. Ya öyle olacak. Bazı insanların algısı değişecek. Mesela belki on sene sonra daha fazla o dünyanın içinde, kendi dünyanın içinde yaşayacaksın. Ben bu, bu bunu hep anlatıyorduk bu arada. Konuşuluyordu videolarda falan. Ama bu kadar deneyim olarak buna hiç yaklaşmamıştım. Yok yani hala hiçbir zaman bilgisayar gerçek algının yerini tutamaz falan diye düşünüyordum. Yok abi, bayağı filmin mantığı değişecek, oyunların mantığı değişecek. İnanılmaz bir şey yani.
her şeyin ya.
Tamamıyla
Driver'lığın hazırlığı falan yapılır dedim ya. Yani real test yapamıyorsun bazen falan. Özellikle buralarda.
bak gelişmesi gereken şeyi söyleyeyim. Sadece resolution'ın, yani çözünürlüğün bir iki tık çok uzakta değil. Sadece bir iki tık gelişmesi gerekiyor. Ses bir iki tık gelişebilir. Gelişebilir. Tabii ki o cihazın hafifleşmesi lazım. Çünkü yirmi dakika kullanımda bile benim boynum ağrımaya başladı.
Aynen aynen çok ağır.
Onu öyle sürekli takamazsın falan. O cihaz bayağı bir hafifleşecek. Muhtemelen ilk Windows bilgisayarlara baktığımız gibi bakacağız. Yani bundan beş altı yıl sonra o hayvan gibi bilgisayarlar var ya.
beş altı yıl değil de ben bir on yıl veriyorum.
Bir şey daha vardı. Bir de hala algılar tam değil. Mesela el algılarında her iki seferde birinde falan hata veriyor. Zoom girip çıkma. Hata vermiyor da algılamıyor elini falan.
Aynen.
Bunlar geliştirilecektir. Ama ondan sonrasını düşünemiyorum abi. on on beş yıl sonrasını düşünemiyorum. Acayip heyecanlandım ya.
Üç boyutlu bir tanesinde tamamen üç yüz altmış derece bir görüntü verdi. Fark ettin mi?
Evet.
Arkanı da tavanı da her yeri görebildiğin bir sahilin kenarı, yanımızdan ayı.
Evet. Evet. Aynen.
Bakıyorsun şöyle ayı suya giriyor.
Aynen.
Şaka mı bu dedim ya, ne oluyor dedim. Ve adam, adamın yanında tepkilerinizi saklayamıyorsunuz.
Domuz olan falan bir şey var.
O kadar amazed oluyorsunuz ki hayran.
<laughs> Ben saklayamadım zaten.
Tuğba karşıdaki adamın yanında, ben bunun yanında oh my god of soccer falan böyle tepkiler veriyoruz hiç utanmadan falan yani.
Bir de oh my gosh falan diyor.
Ben en çok soccer kısmında şey oldum ya. Bir filenin üstünden sanki stadyumun orada top toplayıcıymışım gibi o kadar yakından ve her şey inanılmaz.
Muslera'da niye gördün ya?
Üç boyut stadyumda oturmaktan hiçbir farkı yok. Abi bir an önce Galatasaray'ın stadına o üç D kameraları kursunlar ve bunu ayrıca satsınlar. Bak bir kombinin satışı yıllık on beş bin lira.
Şeyi görelim.
Bunu bin liraya satarsan aynı tecrübe. Tamamen aynı tecrübe. Hiçbir farkı yok.
Aynen. Ziyech'in şunu görelim.
Aynen daha yakından falan. <laughs>
<laughs>
Ya mükemmel ya. Tabii gidip yanına gidip dokunmak falan olmayacak. Öyle eksileri var.
Icardi neden artık bunu yapmıyor?
Bu sadece sadece algı anlamında. Icardi neden böyle yapmadı? Bunu bir kere yaptı zaten. Çok yapmadı. Genelde böyle yapar.
Allah.
Namaz hareketi.
Onu da artık yapmıyor.
Öyle New York'un önünde böyle Apple Vision Pro ile konuştuk. Acaba bundan sonra, bundan on sene sonra bu bir de hatıra saklama olayı da. Mesela şu anda elimizde iPhone on beş Pro olsaydı on beş Pro Max Special videoyu çekiyormuş anladığım kadarıyla.
Aynen ya.
Ne kalitede çekiyor bilmiyorum. Gö- bize izlettiği görüntülerden bir tanesi oydu çünkü.
Şu ölü gibi havada asılı duran dediği galiba. Çocuklar
on beş Pro ile çekilmiş bu görüntü dedi. Mesela şu anda biz bu görüntüyü çekebilirdik bu şekilde. Ve bundan on beş yirmi sene sonra veya yaşlandığımızda yetmiş yaşında gözümüzde tam bu anı tekrar izliyoruz.
izleyebilirdik aynen.
Tamamen içindeyiz ve şurada oturuyormuşuz gibi hissettirecek bize.
Ben seviyorum onları ya. Evet. Ya, anıları ölümsüzleştirmek.
Acayip. Sırf var ya, eğer dedim on beş Pro bunu iyi çekebiliyorsa hemen on beş Pro alıp hatıralarını artık onunla depolamaya çalışabilirsin.
on beş Pro değil de on altı Pro falan. Evet. Bir ileride işte. on beş Pro'da bir şey yok ya.
Sadece special hatırayı kaydet. Şu anda hatıralarını hala iki boyutlu kaydediyorsun.
Evet de.
Ama üç boyutlu kaydetmek var. Hoş, nereye kadar hatıranı kaydedebilirsin yani?
Benim depolama alanım hemen dolacak.
Dünyaya kazık mı çakacaksın diyebilirsiniz.
<laughs>
Dünyaya kazık mı çakacaksın diyebilirsin. Ama evet yani bunlar...
Bu arada üç D hakikaten hayvan gibi depolama alanı.
Abi ya evet üç D bu arada o da var aynen. Sen anında doldurursun. Sana bir terabayt bile versek anında doldururuz. Evet böyle manzaramız böyle Empire Empire State arkaya verdik.
Çok güzel dondurmalar almışlar.
Bizim yalnız acilen çıkmamız lazım artık.
Ne kadar acil.
Bayağı acil. sekiz dedim artık. Birine misafir olacağız. Bir saatte ertelettim. sekiz dedim artık gidelim.
Okey. Buradan birine misafirliğe gideceğiz. Sonra Airbnb. Neyse zaten göreceğiz. Hadi bakalım.
Devam ediyor. Vlog devam ediyor. Ben
Öyle. Gidiyoruz, hadi görüşürüz. Size görüşürüz demedik diye içimizde kaldı.
Bunu ayrı bir video olarak direkt kendisi de verebiliriz. Verirsek bunu sonuna koymuş oluruz. Vlogu ayrıca izlemek isteyen senin kanalından gelsin izlesin.
Aynen, vlog uzun haliyle benim kanalım.
Evlilik değerlendirmesi ve Apple Vision sohbeti değil.
Ay, evlilik değerlendirmesi daha gelir ama bakalım. Bu sohbet böyleydi. Görüşürüz diğer evlilik videolarında.
Bye.